otuz Ekim Cuma günü İzmir Seferihisar merkezli altı nokta altı şiddetindeki depremin ardından İzmir'e giderek arama kurtarma çalışmalarına katılan Dorlion Arama ve Kurtarma ekibi oradaki başarılı çalışmalarını tamamladıktan sonra Eskişehir'e geri döndü. D A K ekibi ayağının tozuyla Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt'u ziyaret etti. Başkan Kurt'un makamında gerçekleşen ziyarette Başkan Kurt misafirlerini kahramanlar hoş geldiniz diyerek karşıladı. Ziyarete D A K ekibinden Arif Necmi Türe, Ümit Avcı, Mehmet Hakan Döner, Ercan Temel, Elif Turan ve Mürsel Turan katıldı. İzmir'de gerçekleştirdikleri arama kurtarma çalışmaları hakkında Başkan Kurt'a bilgi veren D A K üyeleri, depremin birinci günü İzmir'e ulaşıp saat yirmi üç itibariyle çalışmalarını başlattıklarını söyledi.
İnanın bina, binalarda, kolonlarda yani bir şey yok, demir yoktu yani. Biz demir göremedik yani. En azından bizim çalıştığımız binada yani. Barış sitesinde çalıştık biz.
Öncelikle yıkılan bir A V M binasında, ardından da Barış Apartmanı'nda arama kurtarma çalışmaları yaptıklarını kaydeden D A K üyeleri, otuz dört saat aralıksız süren arama kurtarma çalışmalarında enkazdan üç vatandaşı sağ olarak çıkardıklarını belirttiler. D A K ekibine gösterdikleri çaba ve büyük fedakarlık için teşekkür eden Başkan Kurt, Odunpazarı Belediyesi olarak bugüne kadar D A K'ın her zaman yanında olduklarını söyleyerek bu işbirliğinin artarak devam edeceğini belirtti.